De.
Maaş nerede?
Şeye.
Maaş vermiyor değil mi? Verme.
İşte karın tokluğuna, karın tokluğuna çalıştırıyor işte beni.
Verme. Bunun bir tane arkadaşı var Kayserili, adı Oktay. Aynı onun gibi pinti, cimri.
Ay. Hmm. Değil mi?
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ne anlatıyorsun ya?
Hiç öyle konuşuyoruz yani. Konuşamaz mıyız şurada iki şampiyon? Allah Allah.
Ne şampiyonu? Ben neyim?
He?
Ben neyim?
Sen değilsin ki. Şampiyon biziz.
Ne şampiyonusun?
Meryem teyze yemekteyizin şampiyonu, ben de gönüllerin şampiyonu.
Hangi gönlün?
He?
Hangi gönlün şampiyonu?
Vallahi birçok gönül var.
<laughs> Şey mi çekiyorsun?
Al işte.
<laughs>
Görüyorsun değil mi Meryem teyze? Ya bak bak bak. Görüyorsun değil mi? Bu tamamen başka yerlere gitmeyelim diye bizim üstümüzden yapılan şantajlar.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Tabii.
Şantajlar.
Hı hı.
Ya görüyorsun değil mi Meryem teyze? Bak arkada oynanan oyunlara bak. Bizim de camiler, kışlamız, kubbeler, süngülerimizdir.
<laughs> Yürü.
Ya. Bizim de arkamızda Allah var.
Nelerce bir yere gelmeye çalışan.
<laughs>
Ee, öncelikle kestane ballının diyarı.
Zonguldak'tan.
Ya bu nedir ya Meryem teyze? Amin.
Ya niye kim istemiyor şu an onu tatmayı?
Hepimiz istiyoruz.
İlke.
Bir tek iste ilki istemiyor. Yönetmen o ya.
İlke yapacak bir şey yok o zaman. <laughs>
Bence isyan edelim.
Neyse yani.
Ne ne isyanı? Hep, hepimiz bunu denemek istiyoruz.
Biz bunu yemek istiyoruz.
Sen
Evet.
Patronu patronu şokolade isyanı.
en son onu denemek istiyorsun. Hı.
<laughs>
Biz bunu bunu denemek istiyoruz. İlke Hanım da hayır. Onu en son yapacağız diyor.
Hayır, onu en son deneyeceğiz.
Hayır kabul etmiyorum.
Hayır.
Herkes sona kadar aynı heyecanla gitsin, onu beklesin diye.
Ben şu an denemiyorum hiçbir şey mesela.
Yoksa merakı gidebilir.
Bırak, bırak denemiyorum.
İnsanların bak.
Tabii denemeyeceğim. Küstüm.
Ona gelene kadar bekliyorum.
Evet bak.
<laughs>
<laughs> İnsanların merakı gidebilir, bir yerden sonra tıkanabilir. İşte bunu engellemek için en sona onu koyuyoruz.
Ne yapacağız?
Taş kağıt makas oynayalım ya.
Haklı geldim hepinize.
Hayır.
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 <laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok.
Hayır, biz bunu istiyoruz ya. Allah Allah. Tamam sen yönetmen olabilirsin ama canım biz de burada Allah Allah. Deneyeceksek önce bundan deneyeceğiz.
Yönetmenin sandalyesi bile yok.
Peki geldiğim ilk gün isyanım başlamış olmalı.
<laughs> Evet, bugün ne yapıyoruz? Anne anlat bakalım.
Bugün bize gelen bol çikolataları tadıyoruz.
Ne çikolatası ama?
İsviçre.
İsviçre'den gelmiş. Sağ olsun bayram. Tam da bayrama denk gelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Sizi çok severek takip ediyoruz ve İsviçre çikolatalarını da denemenizi heyecanla bekliyoruz. Hepinize afiyet olsun, sevgiler demiş. Büşra gönderdi bize. Çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz ona buradan.
Evet.
Hadi artık. Üç gündür bekliyoruz burada.
Yumurtaları aç.
Şimdi herkes oyunu bundan yana kullanıyor ama bunu en son deneyeceğiz.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Tamam o zaman o zaman bunu deneyelim.
Gerçekten en son deneyeceğiz.
Ya ciddi misin?
Evet.
Hayır. Ama
Dedim ya,
Ya tamam.
bak biz
herkesin heyecanı kalsın.
Am- ama bir şey söyleyebilir miyim? Eğer heyecanım karşılamazsa.
O benim sorunum değil canım, ben
Senin sorunun.
<laughs>
yönetmenim.
Senin sorunun bence.
Tamam o zaman bunu açıyorum ya. Şunu deneyelim.
çok kötü fenası bir de kenara aldı koydu ya. Biz ilk önce ondan başlamak istemiştik.
Öyle.
Şöyle bir şeyimiz var.
İlk önce bunu deniyoruz. Crunchy Cream. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bundan çok umutluyum ben.
Çoko krem ama içinde galiba pirinç patlağı gibi şeyler mi var ki?
İsviçre'den bir takipçimiz yazdı. Bu tam senlik, çok beğeneceksin dedi. Bilmiyorum.
Normal şeye benziyor bu arada. Ülker Çoko kreme benziyor.
Nutella.
Kıvamı biraz tuhaf ama.
Ay.
O Crunch mıydı Nestle'nin eskiden olan?
Evet.
Hı.
Crunch'tı değil mi? Ona benziyor kıvamı.
Herkes kaşıklasın bakalım.
Hmm.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Hani daldırdığında bile o çıtır çıtır kıtır sesini duyuyorsun.
Çıtır çıtır, evet. Bu arada Cez de abimin yüksek lisanstan arkadaşınız. <laughs> Evet. Şimdi Cez kim, kardeş misiniz falan diyecek. Nasıl?
Gerçekten güzel.
Bunun kıvamı mı böyle acaba?
Yapışıyor. Yapış yapış değil mi?
Yo, yapış yapıştan ziyade böyle içinde e, sanki şekerlenmiş
Hmm.
Çok.
reçel parça gibi
Hayır.
Ben
böyle tipi.
Hmm, o crunchlar işte.
çok güzel.
Hı hı.
Çok kaliteli.
O yani şey hani normal hani böyle yediğimiz
Güzel baya.
Çok yoğun.
çikolatanın böyle kavanoza konmuş hali gibi çok güzelmiş bu.
Çok güzel.
Bayağı iyi.
Ama şeye benziyor bu arada ya. Tadı yani bence kalitesi Nutella'ya benziyor.
Hı hı.
Yani çikolatasının kalitesi Nutella'yla eşdeğer gibi olabilir.
İçinde de ama o crunchlarla birlikte daha ayrı bir
Hani o bir farklılık işte.
Lezzet katmış.
farklılık katmış.
Bayağı iyi olmuş.
Güzel.
Kıvamı da güzel bence.
Pirinç patlağı gibi bir şey mi o?
Evet, sanki pirinç patlağı gibi. Bayağı çıtır çıtır değil mi?
Ee,
Hı hı.
Hı hı.
Bayağı güzel.
İkinci ürünümüz bu. Bu da Crunchy yazıyor üstünde. Aynı markaymış. Bugün diyetler bozulsun.
Üç gündür zaten boza boza bir hal oldu.
Bu da bayağı kalın bir çikolata bu arada.
Hmm. Arasındaki tek fark bunu kalıba koymuş olmaları. Başka hiçbir şey değil.
Hmm.
Çok güzel evet.
Görüntüsü böyle.
Bayağı güzel. Ama bana sorsalar kremalı halini mi alırsın, bunu mu alırsın, kesinlikle bu.
Bu.
Onu değil mi?
Kesinlikle.
Hani yanımda alır çikolata yiyormuşum gibi bunu gezdiririm. Ben
Kesinlikle.
Böyle canın sıkkınken
şunu da yiyeyim de.
Hmm.
kaşıklayacaksın çikolata kavanozu yani.
Tam depresyon çikolatası.
Aynen.
<laughs> Evet, çaysız devam edemedik bu çekime. Görüyorsunuz bütün ürünlerimiz çikolata.
Çayı şekersiz ama yanında çikolatayla.
Evet. <laughs>
Kendime küçük bir tabak hazırladım.
Öyle de bir durum var yani.
Canan Karatay duymasın. <laughs>
Tam da bölümüne denk gelmiş.
Evet, tam güzel güne denk geldim.
Çikolata çok severim evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu daha başlangıcımız.
Tabii.
Şunu İlki'ye verelim.
O zaman bu senin olsun.
Evet, bu üzerinde herkesin biberli diye okuduğu şeyi deniyoruz. Fındıklı falan galiba. En son alırsın almak istersen.
he bak şeyi güzel ha. Kıvamı böyle.
Bunun kıvamı yumuşak birazcık. Başta acı bademe benzettik ama.
Hmm,
Aynen görüntüsü ona benziyor.
Ne oldu?
tarçınlı çok.
Hmm,
Bu
Aa, güzeldir o zaman.
severim. <laughs>
şey tar
<laughs>
Aynen.
tart gibi bir şey ya bu.
Tarçınlı mı?
Hı hı. Mış.
Ha, Oktay da sevmiyor. <laughs> Bana hepsi kaldı. <laughs>
Bizim tarçından hariç içerisinde şey de var bunun.
Isır bakayım bir.
Oy, nasıl tarçın kokuyor.
Portakal mı, limon mu?
Zencefil.
Tarçını yoğun ama bayağı.
Tarçını yoğun, bir de zencefil falan da var içerisinde sanırım.
Zencefil var bir de böyle limon portakal gibi bir şey mi?
Bu şey hmm, yani ben hani elma mı olabilir mi dedim.
Hmm, zencefil.
Bir meyve var ama ne var anlamadım.
Zencefil de var evet.
Onu da sevmem ben.
Elma olabilir bu. Elmalı gibi.
Baharat baharat geliyor değil mi tadı?
Hmm.
Hı hı.
Bak bence bu arada kıvam olarak çok güzel. Şöyle ki şeye benziyor bu. Ee, Biskrem'in incirlisi vardır. Onu herkes şey sanır. Ee, işte bayatlamış falan gibi düşünür.
Aynen, yumuşak.
Hı hı hı.
Ama onun şeyi odur zaten.
Yumuşak kurabiye.
Olayı odur. Aynen
Yumuşak evet.
Hı hı.
yumuşak bisküvi.
Evet.
Bunun kıvamı tam öyle. Ben de öyle. Mesela bayat bisküvi daha çok severim zaten ben. Kıvamı çok güzel ama mesela içeriği bana uygun değil bunun.
Ama bunun baharatı o kadar yoğun ki herkes sevmez yani bunu.
Çok yoğun baharatlı.
Aynen. Ama başka modelleri varsa mesela bunun örneğin ben sevebilirim yani.
Ze- fazla.
Sürekli de yiyebileceğim bir şey değil bu zaten bence. Ağır gelir.
Bak bu bile küçük bir parça bile çok ağır
Zencefili fazla.
Yetti.
geldi bana.
Hı hı.
Bu arada bu ürünlerin hepsini gönderen arkadaşımıza sorduk. Hepsi helalmiş. <laughs> Yorumlarda bunların içinde domuz olabilir yazmayın. <laughs> Onlar helal sertifikalı olanları alıyorlarmış zaten. Bize de onlardan göndermişler.
Teşekkür ediyoruz.
Bu bilgiyi dipnot olarak geçeyim.
Ya sağ olsunlar yani evet. Evet. <laughs>
Bu da böyle bir tart. Birazcık parçalanmış. Frambuazlı ve kranberiliymiş. Bir de aynısının kayısılı olanı var. İkisini deneyeceğiz. Bunlar oranın Migros'undan alınmış sanırım. Evet, Migros'u sanırım değil. Migros'u yazıyor.
Migros.
Bir dip, dipnot da ben geçebilir miyim?
Hı.
Belki yorumlarda falan hani Cem nerede falan diye soracak olurlarsa <laughs> arkadaşlar Cem yaşıyor fakat kendi sağlığını güvence altına almak için evden çıkmıyor kolay kolay dışarıya. Hani o kadar çok linç yedi ki çocuk. Hani evde en son bıraktığımda ağlıyordu. Hani ben nasıl...
Çok üstüne gitmeyin, üzülüyor.
Heh, çok üstüne gitmeyin.
<laughs>
Üzülüyor.
Bunda da yine tarçın var ama deminki kadar yoğun değil mesela. Ee, fena değil ama bana biraz şekerli geldi. Bu arada kırmızı meyveden çok şeye benziyor bence. Elmalı tarta benziyor bildiğin.
Bunun bizim tartlardan farkı var mı sizce?
Bu saatte.
Yok, kıvam olarak hiçbir farkı yok.
Yok bence.
Bence de yok.
Bu şeye benziyor. Bir markanın vardı ya böyle küçük küçük tartları.
Ha.
Etinin şey. Hı hı.
Etinin mi?
Evet, bir, bir pakette değil
Aynen aynen.
Aynısı.
mi?
Çok benziyor.
Benziyor harbiden kıvam olarak falan.
Tadı da çok benziyor.
Ama bu çok güzelmiş.
Ay bu bu kayısı değil mi?
Tadı çok güzel bunun. Bu kırmızı meyveliyi çok sevdim.
Siz siz kırmızı meyveli beğendiniz. Ben de şey bu
Ben bunu
Bunu daha tatmadık.
kayısılı daha güzel olacak gibi.
yapamayacağım.
Neden? Ha, sen sevmiyor musun?
<laughs> Kayısılı ya.
He, doğru, senin kayısı fobin var.
Bu arada ba
<laughs>
bu arada bayağı güzel bu. Bence kayısılısı daha güzel ötekinden.
Yani kayısılı da güzel ama benim favorim diğer kırmızı meyveli elmalı olan. O daha tatlı geldi bana.
Ya
Ya ikisini de yerim
Hmm.
Hı hı.
ama bu kayısılıyı da tercih
Hmm.
Ayrı bir... Hı.
ederim yani. Hem hafif bir ekşilik de var kayısısında falan ya. Ben bunu daha çok beğendim.
ya ya mesela ben de şöyle yorum yapabilirim.
Hamuru farklı mı?
Aynı hemen hemen ya.
Aynı ya.
Bak mesela
Aynı hatta.
Renk farkı var ya.
o ilk yediğimizde daha böyle şeker şeker tadı. Yani böyle normal böyle şekeri yüksek gibi, şeker oranı gibi. Ama bunda yani meyve şekeri belli oluyor. Kayısının tadı, güzelliği, kokusu falan geliyor gayet.
Hmm.
Neye geçelim? Beyaz mı diyorsun?
Beyaz.
Benim de gözüm onda kaldıydı biliyor musun?
Aynen.
Ferrero. Sıradaki ürünümüz Ferrero Rocher.
Bunların çikolataları niye bu
Şeker.
Bu.
kadar kalın?
Bu arada şeyi çok güzel değil mi ya? Paketlemesi, paketlemesi yani direkt sanki kaliteli gibi.
Kaliteli değil mi?
Evet, görüntüsü böyle. Şuralarda fındık mı var, bütün fındıklar?
Ha, kandırıldık.
Ne oldu? Fındık yok mu içinde?
Aa, çok güzel kokuyor.
Var var.
O şeyleri böyle çıkıntı kısımları ben bütün fındık sandım.
Ben de öyle sanıyordum.
Öyle bir şey yokmuş.
Yok yok.
Aa, ha, içinde
Güzel.
Süs yapmışlar.
parça parça fındıklar var.
Hı hı.
Ama arası full fındık.
Çok güzel.
Hı hı.
Şey ama
Ama yoğunluğu falan çok güzel.
Hı hı.
Zaten.
Süt tadı o kadar güzel geliyor ki.
Hı hı.
Fındığı da yoğunluğu iyi değil mi?
Evet.
Hı hı.
fındığı şeydeki bu hani benim hep aldığım Fiskobelliğin böyle şey var fındık ezmesi.
Fındık ezmesi.
Aynı o ezmenin içindeki şey gibi.
Aa, evet. Sıradaki çikolatamız bu. Pirinç patlağını çikolataya bandırmışlar gibi bir şey.
Tam olarak tanımladığın gibi işte yani gongun üzerine
Hı hı.
Hı.
çikolata yapmışlar.
Çikolata bandırmışlar.
Aynen. Ama çikolatası bayağı lezzetli bu arada.
Tat geliyor.
Evet, çikolatası çok
E, Sevdim yani.
Hı hı.
lezzetli. Sıradaki çikolatamız beyaz çikolatalı, ballı, bademli Toblerone.
Oha, ismi çok şey vaat ediyor.
Beyaz çikolatalı, ballı, bademli Toblerone.
Evet. Toblerone.
Bu burada da var sanki değil mi?
Evet evet şey bazen BİM'e falan da geliyor
Var var.
Hı hı.
da daha böyle büyüğünü görmüştüm ama fiyatı da bayağı vardı sanki
Vardı.
Bu yirmi dört yirmi beş lira olsa gerek.
hatırlamıyorum şu an.
Ben hiç yemedim mesela Toblerone.
Sürekli satışı var diye biliyorum ben bunu.
Ben de hiç yemedim. Sadece bir geçen bir hafta önce mi ne dondurma almıştı ilk gün. Toblerone'u. Onu yedim. Ama çok
Hmm.
Ben hiç
şekerli gelmişti.
Evet, sütlüsünü ben çok seviyorum bunun.
hiç yemedim yani.
Beyazını denemedim ama.
Yani mark markasını biliyorum hep Toblerone diye ama hiç yemedim yani.
Çok iyi bir marka diye biliyoruz değil mi?
Aynen.
Burası için evet.
Acaba buradaki bununla oradaki
Ha, farkı
Oradaki olan
fark ediyor mudur?
var mı?
Sen yemiş miydin bundan?
Beyazından yemedim. Ben sütlüsünü çok seviyorum bunu.
Bu deminkinden daha güzel bence beyaz çikolatası.
Mm-mm. Bence o daha güzeldi.
bence de.
Ben bunu daha çok beğendim.
Hı.
Mm-mm.
Ortasında da ne var biliyor musun bunun? Şey var. Bal bademli dondurma var ya.
Hı hı.
Onun şeyi var işte onun yapısı. O çatır çutur bir şey geliyor ya ağzına.
Hmm.
Bir de yapışıyor dişlerime çatır çutur gelen şey.
Aynen o işte böyle böyle bal badem oluyor ya karamelimsi dondurma.
Karamelli çıtır bir şey yapıyorlar ya o.
Hı hı.
Ben bunu bu çok bu
Ben Ferrero'yu daha çok sevdim.
Ben de.
beni çok şey yaptı mesela baydı.
Ben de.
Ben de ötekini şey yaparım tercih ederim.
Ben sanki bunu daha çok sevdim.
Ay yandı boğazım.
İçim yandı. <laughs>
<laughs> Biraz mola. Telefonlarınızı niye sessiz almıyorsunuz?
Ki senin telefonun galiba.
<laughs> Bademli çikolata. Bu da kranberili ve bademliymiş. Kranberiyi severim. Kranberili şeyleri de severim.
Onu da ben açayım.
Çok güzel olacak bu arada bu.
Oy bu ne? Kocaman.
Baksana abi.
Oha.
Ya şeylik görüntüsü de çok güzel.
Aa, gerçekten.
Oktay açamadı.
Bir elim ayağım titredi şu an.
<laughs> Oy.
Ya çok güzelmiş işte.
Gösterelim ver. Bademlinin görüntüsü böyle.
Bu da öyle.
Bu da içindeki bademler. Bütün bütün bademleri. Bu da kranberili ve bademli olan. Görüntüleri aynı aslında. Oy oy şuna bak.
Aa, çok güzel kokuyor.
Abi badem sanki böyle kavrulmuş gibi.
Yeni kavrulmuş badem kokuyor.
Hı hı.
Bana da bir şey verin.
Badem.
Ben de yiyeceğim.
Çikolata verin. <laughs>
Elim ayağım titriyor. Şekerim düştü.
Hmm.
Bu harbi güzel ya.
Bayağı iyi.
Çok güzelmiş.
Evet.
Bademleri senin istediğin gibi değil mi?
Aynen.
İşte tam sevdiğim gibi.
Şunu yemeyecek olan varsa ben yiyorum.
Diyeti bozduğuna değmedi mi?
Değdi.
Yani
Buna bozulurdu ama zaten.
Ama
İsviçre çikolatasına bozulsun diyet değil mi?
hı, bozulacaksa buna bozulsun. Gidip McDonald's'taki
Of, harbiden çok güzeldi bu arada ya.
Çok iyi.
Abim durup durup çok güzel. <laughs>
Şunun daha da güzel olacağını düşünüyorum bu arada.
Ben de onu...
Ben de o zaten hem bademli hem kranberli. Böyle ekşilik falan da gelecek ağzımıza.
Bu arada herhalde bu videodan sonra uzun bir süre çikolata yemeyecektir sizdir mizdir acaba?
Evet.
Galiba
<laughs>
İyi
Çok emin
Yalan
iyi.
olamadın.
Tamam da.
söylediğin o kadar belli ki.
çikolata annemi sarhoş etti.
<laughs>
Galiba alkollü bunlar. <laughs>
Ben de alabilir miyim?
Bir tane daha versenize. Bunlar Türkiye'de olsa ne kadar olurdu sizce?
yirmi beş lira.
yirmi beş mi?
Fazla olurdu bence.
yirmi beş falan olma ihtimali hiç yok bence.
İçindeki badem sadece yirmi beş lira olurdu.
Bence fazla olurdu.
Bir de kranberi Türkiye'de çok pahalı.
Bu cidden çok iyi.
Benim en fazla aldığım damağın küçüğü yani. Daha büyüğünü almadım.
Ne kadar o?
En son işte on lira mıydı? on bir lira mıydı?
Ulan
Neli? Bademli mi?
Antep fıstığı.
küçüğü dediğin şöyle uzun yani değil mi?
Aynen.
Hmm.
seksen gram falan. Bu iki yüz gram.
Karesi.
Bunlar ben de istiyorum.
Bir saniye.
Ciğerimiz yanıyor.
Hmm.
Şimdi şöyle.
E bu böyle olunca ben her gece sarhoş.
Evet, tadını çıkartıyorsun.
Ela gözlü dilber dilber.
Bu çikolatayı şöyle bir eleştiri yapabilirim. Ee, ötekine çok benziyor tadı. Yani o kranberinin tadı gelmiyor öyle.
Kranberisi çok az.
Hı hı. Yani gelmesini beklerdim
Normal bademli çikolata gibi.
Daha yoğun olsa kranberisi çok iyi
aslında böyle.
Evet, daha güzel olurdu.
olurdu. Daha ekşiliği çok almadım ben yani.
Hı hı. Yani fındık daha baskın olmuş bunda sanki.
Kesinlikle.
Badem.
Badem.
Fındık da var ya işte.
He, bunda fındık da varmış.
Hı hı.
Oho, daha yediğinizi bilmiyorsunuz ki.
seksen gramı kaç para dedin?
on.
on on beş arası falan.
İstiyor musun sen?
Aynen.
Tamam, bir tane alırsak güzel olur.
yirmi desek iki yüz yirmi gramı e, yirmi beş lira oluyor işte.
Ya bana gelince yırtılıyor görüyorsun yani.
Ama şey de düşünün, içindeki malzeme oranını.
Aynen.
E tabi.
Yani bu otuz liranın üstünde olurdu.
Bizde bu kadar yoğun bademli fındıklı çikolata.
Bim'de var bir tane fındıklı mı?
Bueno mu? Şöyle uzun,
Ha, evet evet.
Hmm.
onun bademleri bütün.
O güzel mesela.
Aynen.
Petit Beurre. Bu e, Carmen'in yakınlarda ben bir tane şeyini almıştım. Bim'de var. Altında bisküvi, üstünde de çikolata var. Çikolatasında da böyle desenler varmış. Görüntüleri bu şekilde. Dans eden bir çiftimiz. Bir de ım, müzik aleti çalan. Neydi bu? Şöyle şöyle yapıyorsun ya.
Bunu bilmiyorum. Hmm.
Akordeon.
Akordeon. Diğeri de hani bacağının arasında olan.
Cello.
Heh, cello.
Cahil.
<laughs> Cello çalan ve ak- neydi ya?
Akordeon. Akordeon.
Akordeon çalan bir abimiz var.
Sonra ben püsküvit deyince laf oluyor.
Bir adet çalgı.
<laughs> Al püskürtlü çikolata.
Ver püsküvitli çikolatamı. Bunun bu püsküvitin okunuşu nasıl?
Hmm, bisküvi.
Bisküvi.
Hı hı.
Hı.
Bisküvinin bile gerçekten şeyi, kalitesini hissediyorsun.
Çok çıtır.
Kalitesini hissediyorsun. Yani çikolata zaten kaliteli ama bisküvinin bile kalitesini hissediyorsun.
Sen doğal ol, zorlama kendini.
Bisküvitin.
<laughs>
Türkiye'de var buna benzer ürün de.
Hı hı.
Hı hı.
Var var, çok var.
Evet.
Hatırlayamadım şimdi. Tadı aynı ya onunla.
Carmen'in var işte BİM'de ama bisküvisi bile gerçekten fark ediyor bence.
Bisküvisi de güzel bir de tam benim sevdiğim gibi böyle çifte kavrulmuş bisküvi gibi böyle çok güzelmiş valla.
Evet. Kıtır kıtır.
Çok beğendim.
Madem bugün diyeti bozduk bir tane daha yiyelim.
Bu da geleneksel sütlü çikolata diyor galiba.
Allah sıcak oldu.
Yani fındıklı sütlü çikolata.
Ben onu biliyorum. İşte yurt dışına akrabalar gelirken getirirdi hep.
Hmm.
Hatırlıyorum.
Bize kimse getirmedi yurt dışından. Sağ olsun izleyicilerimiz gönderiyor işte, ne yapalım.
Böyle yeşil paketli.
Allah razı olsun. Buyurun.
Of, bu da benim sevdiğim gibi.
Oy, bu da bütün çikolata, bütün çikolatalı. <laughs> Her şey çikolata.
Bütün çikolata fındık.
Şeker dokundu bize ya <laughs> galiba.
Fazlası kafa yapıyor galiba.
Evet.
Bu şey vardı ya Sihirli Annem'de çilek çikolata akan musluk yapıyordu böyle, oradan çikolata içiyordu.
Kafasını
Hep onu istemiştim. Bugün sanki o hissiyatı aldım.
Ah. Buyur.
Aynen. Bir tık hayallerimiz gerçek oldu diyebilir miyiz?
Çikolata akan bir çeşme. <laughs> Evet, evet, evet diyebiliriz. <laughs> Nasıl yiyeceğiz diye bakıyorum.
Çok küçük istiyorum.
Ya şuradan bölüşelim.
Evet, onu bölüşelim.
İşte böyle olmasa çok güzel oluyor. Bütün fındıklı olması, yani bütün parçalı olması her şeyi değiştiriyor.
Hani
Teneke misin kardeşim ya? Yeterse yeter be. <laughs>
Çay seviyoruz.
Bak da öyle sünger gibi içer.
Hadi aynı yorum annene de yap.
Çay bitti. Oğlum annem senden iki bardak arkadan gidiyor lan.
Garibanız ya.
Evet, sen hızlı içiyorsun.
sus be, sen de şeyimizi mi sayıyorsun? Çayımızı mı
Meryem
Ya görüyorsun değil mi Meryem
sayıyorsun?
teyze, bir
teyze?
Allah'ım ya.
semaverimiz yok mu şöyle kocaman köşeye bir tane ya?
Ay. Şuraya bir çay ocağı yapmak lazım bizim eve.
Böyle <laughs> aynen musluklu.
Aynen akacak böyle. Dünyanın en çok çay tüketen ülkesi hangisidir?
Sizce ne, neresidir? Tahmin edin.
Pardon, soru şöyleydi. Türkiye.
En çok çay tüketiminde kaçıncı sıradadır?
Evet bak. Soruyu bilemeyenler.
İkinci falandır.
Kaybettiğim için biliyorum.
İki mi?
Bir.
Bir mi?
Sizce bir kim?
Çin falan olabilir ya.
Neden?
Ne bileyim, nüfusu çok.
Kalabalıklar çünkü.
<laughs> Evet, Türkiye birinci.
Allah Allah.
Ya. Onu, ondan dolayı yedim ya ben şeyi.
Ben onunla ilgili
Çamaşır deterjanını neyse.
Ha, evet. <laughs> Kişi başı.
Peki bu sorunun cevabını kim bilmiş olabilir Cez?
Meryem teyze tabii ki.
Tabii ki de.
Yani.
Annem bir daha yarışmalara dahil etmeyelim ya.
<laughs>
Çok kültürlü kalıyor bize göre. <laughs>
Hayır, aslında ben hani şey değilim, hani ben bu ko- hep korktuğum şeylerden şimdi sizin yanınızda bilmiyorum kendimi böyle çok
Tecrübeli, kültürlü. Biz mi çok cahiliz?
Bir sonraki yarışma.
Cem ki Cem şeye bir keçi yılda ne kadar süt üretir? Yani en verimli keçi diye soruyorum.
En verimli keçi.
dokuz litre diyor. <laughs>
O büyük rezillik ya.
Eee daha daha nasılsınız?
<laughs> çok şükür iyiyiz.
Kısa bir aradan sonra karşınızdayız.
Evet. Çikolata o kadar ağır geldi ki bir mola verdik.
Bayılanlar oldu falan.
Aynen.
<laughs> Evet, arada bayılanlar, uyuyup gelenler. <laughs> En merak edilen çikolataya geldi sıra.
Yumurta çikolata.
<laughs> Yani bu.
<laughs> Bunun içinde ne olduğunu falan anlamadık tam olarak.
Ben bundan söylediğim gibi şey vibe alıyorum ya. Ece çikolata vibe alıyorum.
Bakalım göreceğiz.
Ben başaramadım. Ha.
Abim yedi.
Hayal kırıklığına uğradım.
Hmm.
Hmm.
Yapma.
Hayır, içi boş çıktı.
İşte
Ya.
Ha.
yapma.
Krema dedim ya.
Ama ben de içi doludur dediydim.
Krema çıktı.
Tadı Ece çikolataya benziyor ama fındığı yok.
Biter bu.
Evet. Biraz bitterli. Demek ki neymiş?
Hmm.
Görünüşe aldanmamak lazım.
<laughs> Bir
Bak şeyin aynısı.
Hayatta her zaman beklediğimiz olmazmış.
şey değil mi? Bu o kadar yoğun ki.
Ama gerçekten şeye benziyor. Ece çikolataya benziyor.
Mm-mm.
Ama Ece daha güzel sanki ya.
Ece sütlü. Evet.
Bence de. Bu bitterli ama. Benim beklentimi karşılamadı. Keşke en başta bunu deneseydik.
Evet ya, kötü.
Kahve yanında güzel gidebilir.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Böyle bir de şey ya.
Sade Türk kahvesinin yanında güzel gider bence.
Tek tek ya böyle koyacaksın.
Hı hı.
Bir de bitter ya dedikleri gibi.
Hı hı. Bitter hafif bir acılığı da geliyor ya arkadan, o da güzel bence.
Evet.
Ben beğendim yani şey olarak ama benim hani beklentimin altındaydı da içinde ben bunun şey çıkacak diye bekliyordum.
Yok güzel. Hı hı. Benim de beklentim.
Badem falan çıkacak diye bekliyordum
Bunu
Ya da
şey.
sen mi yedin?
ben şey, şey isterdim böyle.
Evet. <laughs> Açamadım.
E,
Kalanı nerede bunun paketi?
İşte yedim. O burada.
<laughs> pastacı kreması tarzında da bir şey beklerdim ben.
Hmm.
Bak belki böyle meyve dolgulu falan bir şey.
Ay evet.
Bir krema dolgusu bir şey.
Aynen.
Aa, çok üzgünüm.
Hani şeyler falan da oluyor ya mesela içinden meyveli hani üzümlü falan mı oluyordu böyle hafif
Hmm.
Evet.
ekşili şeyli falan. Öyle de olsa güzel olurdu ama olsun.
Hı.
Beklentimizi karşılamadı.
Bu da güzel yani.
Güzel tabii ki, kötü değil ama
Hı hı.
Hı hı.
yani daha yüksek beklentide olduğumuz için.
Şeye
Hayır çünkü şey ya
Maalesef.
benziyor.
paketi falan yani bayağı ağır duruyor böyle. Sanki içi böyle bir şeyle doluymuş gibi.
Fondan mı deniyordu? Şöyle yuvarlak, yoğun çikolatalar,
Hmm.
Hı hı.
yumuşak, onlara benziyor.
Hı hı.
Gönderenin ellerine sağlık, cebine bereket.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kesesine.
Eline mi sağlık?
Teşekkür ediyoruz bence.
Kesesine bereket.
Ya o oradan poşeti almış, koymuş, taşımış, kargolamış.
Ne güzel kargolamış.
Evet, çok güzel de bir kutuyla geldi.
Hani <laughs> teşekkür ediyoruz o yüzden.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz Türkiye'dekiler versus İsviçre'dekiler genel olarak? Ya da en sevdiğiniz hangisi diye sorayım ilk önce.
Ya, ya şu hani şey olanlar e,
Ben
Çikolata.
karışık çikolata hani şeyli olanlar bademli olanlar
Bademli.
Benimki bademliydi ya favori.
falan çok güzeldi yani.
Benimki buydu.
Hı hı.
Benimki.
benim de bütün yani bütün e, şey taneli olanları sevdim ben daha çok. O işte bademli fındıklı ikisi de güzeldi bence.
Şunu, şunu sevmedik sanırım bir.
Ya hepsinin de farklı farklı şeyleri var ben. Yo ben beğendim ya.
Onu ben beğenmedim yani.
Ben
Onu
Bu çok baharatlı olduğu
onları beğendim.
Evet.
için bana da biraz ağır geldi.
Beyaz çikolata yine çok güzeldi.
Ya
Genel olarak güzeldi ya.
Hı hı. Evet.
Toblerone'u Toblerone o kadar hani şey yapmadım ama öteki hani beyaz çikolata.
Ferrero çok güzeldi. Telefonları sessize alın demiştim.
Ama bayram canım.
Başka bir umarım yurt dışı atıştırmalıkları videomuzda. <laughs>
Yani şey ama genel bir değerlendirme yapmak lazım bence.
Bence de.
Evet.
Yani şöyle e, benim mesela Türkiye'deki çikolatalarla umduğum kadar fark yok bence arasında yani kalite anlamında.
Nasıl yok ya?
Bilmiyorum yani ben hani ekstra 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 fark var dersem yalan söylemiş olurum.
Bence
Bence ama mesela şunlar çok güzel. O
Bence hani çikolataları falan çok
Bunlar.
fark ediyor.
aynen.
Evet evet
güzel ya. Fark ediyor
Kesinlikle fark ediyor.
bayağı fark var.
bence yani.
Bilmiyorum yani
Bilmiyorum.
Fark ediyor ya.
bence o kadar o kadar fark etmiyor yani.
Mm-mm.
yirmi dört yıldır çikolata yiyorum. Fark ediyor abi, nasıl fark etmiyor?
Oktay bir çikolata gurmesi.
Bilmiyorum.
Beyaz mesela ben beyaz hiç sevmem ama o ilk denediğimiz beyaz çok
İşte
Hı hı, evet,
güzeldi.
O
fındıklı.
Ferrero'ydu
fındıklı
Hı hı.
Evet.
olanı değil mi?
yani bazıları daha öne çıkıyor ama genel mesela şu bisküvili olan bence hani o kadar değil.
Ya tamam hani bunlardan belki hani.
Ya da şu mesela o kadar değil yani Nutella ile eş bence.
Ya beğendiremiyoruz ya.
Aa, bence bu
Hayır canım onu. Aa,
Beğendiremiyoruz. Fırat abiye çikolata beğendiremiyoruz.
bu bayağı iyi.
Abi neden beğendiremiyoruz?
E bunu Nut Nutella ile Nutella alalım.
Bence bilmiyorum.
Nutella ile Nutella Nutella <laughs> Nutella ile karşılaştıralım
Nutella. <laughs>
Ama
bari.
Hı hı.
şey bu ya e, hani içinde patlak matlak var ya.
Hı hı.
O yüzden şey yani fark edilir bir şey tabii.
O güzeldi bence ama.
Bu yaratıcı bir
Güzel zaten ama demek istediğim şey şu.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki çikolatalar da çok kalitesiz değilmiş.
Fark. Hı hı.
Bunlara göre de.
Ya tamam canım, kalitesiz demiyoruz. Kalitesiz çikolatalar da var zaten ama bunların tadına yani
Ya tadı değil de yoğunluğu daha güzel.
evet
evet.
Bilmiyorum ya.
ben be, şey olarak beğendim yani.
Hani Kemal Sunal'ın filminde babası iki litre süte on litre su koyuyor ya. Hani o tarz gibi düşün. Hani bu adamlar çikolata yüzde elli koyuyordur belki ama burada sanki yüzde yirmi yüzde otuzmuş gibi hissettiriyor. Bence.
Bilmiyorum.
Bol şekerli bir bölümümüzün daha
Yapacak bir şey.
Son.
sonuna geldik. <laughs> O zaman bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>